Hepinize selamlar. Aa, bugün 10.200 lira kasamız var. Wild Wild Riches'tayız. Geldik baba buraya. Wild'ları yakalamaya, ardından bonusu koymaya abi. 72'den zınk diye bonusa böyle girilir baba. Gelir gelmez. Selamun aleyküm demeden daha ağırlığımızı gördü. Buranın sahibi kim biliyor. Direkt bonusu yapıştırdı abi. Şimdi Wild'ları indirsin. Ödemeleri yapıştırsın oğlum bak. Wild'ları gördük. Tamam. Şimdi paralar gelsin. Güzel. Ortaya da indiriyorsun oğlum. Canımsın, sonra güzel bir jackpot istiyorum senden. Bak mini majörde dur oğlum lan. Majörde dur. Sıkıntı yok. Güzel abi. Tertemiz 1800 lira aldık buradan. Ama tabii ki bunlar bize yetmez abi. Bunlar bize yetmez. Hadi bak. White'ları gösteriyorsun. Ardından ödemeleri akıtıyorsun abi. Aynen böyle. Şimdi paralar gelsin. Ortaya da geliyor. Ortaya da geliyor oğlum. İndir lan para. Abi buradan 60 liramızı aldık. Bak ya. Gidene bak ya. Göster şimdi white'ları. Abi giden ekranlara bak. Gelince niye böyle gelmiyor? Son spin bir wild gelir mi? Sıkıntı yok abi. 72'den girdik. 2500 lira paramızı aldık abi. Şöyle yüksekten yüksekten çevirelim. Şunu da hızlı spin'i alacağım. Bir de yüksekten bonus yakalarsak gerçekten tadından yenmez abi. Sabit durmuyoruz. Bol bol bahisimizi değiştiriyoruz. 180'den gördük. Biralardan 1000 lira aldık abi. Bak 270'ten de white'lar geldi. Bugün white'lar gerçekten akıyor. Ama artık paraları göster oğlum ya. Paraları göster. Abi çok güzelsin be. Gerçekten çok güzelsin, canımsın. Biralardan 15.000 liramızı koyduk baba. Bu. İşte bu. Bonustan yararlanamadık ama biradan yüzümüz güldü baba. Çok güzelsin. Canımsın, 20.000'e kadar da çeviririm burada. Oyunun tadını da alalım en azından. Kâra geçtik. Günlük 10.000 lira. Baba kar kardır. Kasamızın iki katı. Baba iki katı karımız var. Tertemiz. Şöyle 20.000'e kadar çevirelim. Tekrardan white'ları görürsek güzel bir ödeme alacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım oğlum. Sabit durmuyoruz baba. Şöyle son iki spinimi de atayım. Babalar bugün abi 10.000'le geldik. Tertemiz 10.000 lira karımızı aldık. 72'den de bonusa girdik. Bonustan çok bir şey alamadık ama biralardan içinden geçtik abi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugün Bet Türkiye'yi dedik abi. Bet Türkiye'nin de linkini yorumlara saldım kankalar. Gidip sizler de güvenli şekilde oynayabilirsiniz. Bonuslara da göz gezdirebilirsiniz. Bonusları gerçekten güzel diğer firmalara göre. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın kankalar.